Çağın hastalıklar arasında en ön sıralarda yer alan diyabet yani şeker hastalığı, ölümcül birçok hastalığın oluşumunda birinci sırada rol oynayan ve dünyanın her yerinde çok yaygın olarak görülen bir hastalıktır. Sağlıklı bireylerde açlık kan glukoz düzeyi yetmiş yüz miligram aralığındadır. Kandaki şeker seviyesinin bu aralığın üzerine çıkması genellikle diyabet hastalığına işaret eder. Hastalığın nedeni insülin hormonu üretiminin herhangi bir nedenle yetersiz olması veya hiç olmaması ya da vücut dokusunun insüline karşı duyarsız hale gelmesidir. Birçok farklı çeşidi bulunan diyabet hastalığının en yaygın görülen ve genellikle otuz beş kırk yaş üzeri bireylerde ortaya çıkan türü tip iki diyabettir. Bir diğer adı insülin direnci olan tip iki diyabette pankreasta insülin üretimi yeterli olduğu halde hücrelerde insülin hormonunu algılayıcı reseptörlerin çalışmaması nedeniyle bu hormona karşı duyarsızlık gelişir. Bu durumda kan şekeri insülin tarafından dokulara taşınamaz ve kan glukoz düzeyi normalin üzerine çıkar. Bu durum ağız kuruması, kilo kaybı, çok su içme ve çok yemek yeme şeklinde belirtilerle kendini gösterir. Birçok farklı önemli hastalığın oluşumunda birinci neden olarak karşımıza çıkan tip iki diyabette tedavi ilkelerine tam olarak uyulması büyük önem taşır. Uzun süre yüksek seyreden kan şekeri, kardiyovasküler sistem, böbrekler ve gözler başta olmak üzere tüm vücutta kalıcı hasarlara yol açtığından diyabet iki teşhisi konulan bireyler derhal diyabet eğitimi almalı. Diyetisyen tarafından uygun görülen beslenme programına tam olarak uymalıdır. Evet, videomuzun başlığında belirttiğimiz gibi gizli şeker nasıl teşhis edilir, belirtileri nelerdir, nasıl önlemler alınmalı, işte merak edilen soruların cevapları. Detaylara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve şimdi gelelim gizli şeker hastalığının on belirtisine. bir. Aşırı susama ve sık idrara çıkma. Günde dört ile altı kereden fazla mı idrara çıkıyorsunuz? Sürekli su içmenize rağmen hala susuzluk mu hissediyorsunuz? Bu değişiklik normal vücut dalgalanmalarından ve dış etkenlerden kaynaklanıyor olsa da tüm diyabet tiplerinde belirgin bir semptomdur. Yüksek kan şekeri böbreklerinizi daha fazla idrar üretmeye zorlar. Bu belirti tip bir, tip iki ve prediyabet içindir. iki. Açıklanamayan kilo kaybı. Sık idrara çıktığınızda ve aşırı glikozu vücudunuzdan attığınızda bununla birlikte kalori de yakıyorsunuz. Bu vücudunuzun yakması için daha az kalori almanıza ve hızlı kilo kaybına yol açar. Bu belirti tip birden daha yaygındır.
üç. İyileşmeyen maya, deri enfeksiyonları ve morluklar. İyileşmesi sonsuza kadar süren bir kesik, enfeksiyon veya morluğunuz mu var? Uzun süreli yüksek kan şekeri cildinizin iyileşme sürecini yavaşlatarak sizi enfeksiyonlara karşı daha duyarlı hale getirebilir. Maya enfeksiyonları hem erkekler hem de kadınlar için yaygın olabilir. Bu belirti tip bir ve tip iki içindir. dört. Ağız kuruluğu veya susuzluk. Çoğu semptom gibi bu da yüksek kan şekeriyle ilişkilidir. Yüksek şeker seviyeleri susamanıza ve daha sık idrara çıkmanıza yol açar ve bu da giderilemeyen susuzluğa yol açar. Hem tip bir hem de tip iki semptomu paylaşır. beş. Yemek yedikten sonra artan iştah. Yemek yemenize rağmen hala kendinizi aç hissediyorsanız diyabetik olabilirsiniz. Şeker hastalığında vücudunuzda ekstra glikoz bulunur. Hücreleriniz onu normal şekilde ememez. Vücudunuz fazladan glikozu yakıt olarak da yakamaz. Bu yüzden onun yerine idrarla atmaya çalışır. Bu vücudunuzun daha fazla yakıt istemesine ve tekrar yemeniz için sinyaller göndermesine yol açar. Bununla birlikte döngü kişiye bağlı olarak kilo kaybına veya alıma neden olabilir. Tip bir ve tip iki şeker hastalıklarında yemekten sonra şiddetli açlık ortaya çıkabilir. Aynı zamanda bir erken uyarı işareti olarak prediyabette de yaygındır. altı. Kusma, mide bulantısı veya göbek ağrısı. Ağrı vagus siniri ile ilişkilidir ve sinir hasarı özellikle tedavi edilmezse şeker hastalıklarında yaygındır. Vejeteryan sinirinizin hasarlanması sindirimin yavaşlamasına ve bu da ağrıya yol açar. Ayrıca mide bulantısı ve kusma da olabilir. Hem tip bir hem de tip iki diyabet hastaları bunu yaşayabilir. Ancak ilkinde daha yaygındır. yedi. Ciddi yorgunluk. Diyabet hastası kişilerde yorgunluğun gerçek nedeni hala araştırılmaktadır. Ancak doktorlar ve bilim adamları bunun mevcut ve bir şikayet olduğu konusunda hemfikirdir. Semptomlar kronik yorgunluk sendromu taklit eder ve birçok şeker hastası bunu ikincil tanı olarak alır. sekiz. Titreme hissi. Kan şekeriniz değiştiğinde titreme yaşayabilirsiniz. Bunun ani artış veya düşüşle gerçekleşebileceğini unutmayın. Sağlıklı bir kan şekeri seviyesini stabilize etmek ve korumak her iki türü de etkileyen bu semptomu ortadan kaldırabilir. dokuz. Karıncalanma. Elleriniz, bacaklarınız, kollarınız veya ayaklarınızda açıklayamadığınız bir karıncalanma veya uyuşma oldu mu? Diyabet nöropati bir sebep olabilir. Sinirlerin zarar görmesi zaman aldığı için bu diyabetik semptomun ortaya çıkması uzun yıllar alabilir. Bununla birlikte teşhis edilememişseniz ve yüksek kan şekeriyle yaşıyorsanız bu ilk semptomunuz olabilir. Bu belirtiler her iki türü de etkiler.
on. Bulanık görme. Evet, bulanık görme birçok insanın gözden kaçırdığı etken bir semptomdur. İlk adımınız muhtemelen görüşünüzü test edebilmeleri için göz doktoruna gitmektir. Belki görüşünüz diyabetik semptomu görmezden gelmenize yetecek kadar değişmiştir. Bununla birlikte tedavi edilmezse bulanık görüşünüz diyabetik retinopatiye dönüşebilir ve bu da körlüğe yol açabilir. Ani başlayan bulanık görme yaşıyorsanız göz doktorunuzdan ve pratisyen hekiminizden iki kez randevu almanız gerekiyor. Evet, şimdi gelelim diyabet yani şeker hastalığının belirtilerine. Diyabet hastalığı bireylerde kendini üç temel belirtiyle göstermektedir. Bunlar normalden fazla yemek yeme ve doymama hissi, sık idrara çıkma, ağızda kuruluk ve tatlılık hissi ve buna bağlı olarak aşırı su içme isteği olarak bulunabilir. Ve şimdi gelelim diyabet yani şeker hastalığı nedenleri nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şeker hastalığı nedenleri konusunda yapılacak birçok araştırmanın neticesinde diyabet hastalığında genetik ve çevresel nedenlerin birlikte rol aldığı sonucuna varılmıştır. Temelde tip bir diyabet ve tip iki diyabet olarak iki türü bulunan şeker hastalığında hastalığa neden olan etmenler bu türlere göre farklılık göstermektedir. Tip bir diyabet nedenleri arasında yüksek oranda genetik faktörler rol oynamaktadır. Kan şekerinin düzenlenmesinde görev alan insülin hormonu üretimi yapan pankreas organına zarar veren virüsler ve vücut savunma sisteminin çalışmasındaki aksaklıklar da hastalığa yol açan etmenler arasındadır. Bunun yanı sıra şeker hastalığının daha yaygın olarak görülen türü olan tip iki diyabetin nedenleri şunlardır. Obezite yani aşırı kilo, ebeveynlerde diyabet öyküsünün bulunması, ileri yaş, hareketsiz yaşam tarzı, stres, gebelik sırasında gestasyonel diyabet oluşumu ve normalden yüksek doğum ağırlıklı bebek dünyaya getirme. Peki gizli şeker varsa ne yapmamız gerekir? Sağlıklı beslenmek şart. Karbonhidrat alımını azaltmaya çalışın. Faydalı yağlar yani zeytinyağı gibi sıvı yağ yemeye çalışın. Sebze ve meyve tüketimini artırın. Fazla kiloları verin. Düzenli egzersiz yapın. Stresli bir yaşamdan uzak durun. Düzenli uyku alışkanlığı kazanın. Alkol tüketimine son verin. Yeşil çay içmek ve benzeri gibi yapılması gereken durumlar arasında yer almaktadır. Ve şeker hastalığına iyi gelen besinler. Tahıllar, bakliyatlar, omega üç yağ asidi içeren gıdalar, sebze ve meyveler, tarçın, yağsız etler ve zeytinyağı. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz.